Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Asya Park'ta.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi Asya nereye çıkmış? Köprüye çıkmış. Nereye gidiyorsun şimdi? Hadi git bakalım. Hı.
Burası yüksekten böyle çıkabileyim.
Yüksekten böyle çıkabildin. Sonra oraya çıkacak.
Bak böyle de çıkabiliyorum ayakta.
Evet, öyle de çıktın. Şimdi <laughs> oradan da öyle çıktın.
Bak buradan da böyle çıktım ayakta.
Asya kulübeye gitti. Oradan bana el salla.
Bay bay.
Bay bay.
Ben evimdeyim.
Evine gitti Asya. Şimdi dönen kaydıraktan kayacak. Hadi bakalım gel. Şimdi
Ben de böyle
zıplama annem.
ben böyle kalacağım.
Zıplama zıplama güzel. Yüzüstü mü kayacaksın? Hadi kay bakalım.
Ama işte kopum benim boynum acıyor.
Evet anne, bir de stetoskop aldın ya boynuna. Getir bakalım ona. At hadi aşağı, ben onu yakalarım. Ay yakalayamadım kız. Tamam aldım. <laughs> Hı. Doktor Asya stetoskopsuz çıkmadı.
Bak ben böyle kalacağım.
Kay bakalım, ben seni bekliyorum hadi. Oo, Asya geliyor. Yuuu. <laughs> Güzel miydi?
Ben çiçek giydim ama.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar ben çiçek giydim.
Ve üstüne hırka giydik.
Evet.
Neden? Çünkü hava kapalı. Hadi bakalım. Bir güneş açıyor, bir kapanıyor.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın? Tekrar çıkar mısın? Şu tırmanma yerinden çıkar mısın bu sefer?
Alır.
Hadi bakalım, bu sefer de oradan çık. Hı. Şimdi de buradan çıkıyor Asya.
Evet.
Aferin benim kızıma.
Az önce sarı yerden çıkmıştı.
Az önce merdivenden çıkmıştı, sarılardan.
Evet.
Hı. Hadi bakalım. Aferin sana. Zor mu?
Zor değil.
Değil mi? Art Annem sinekten bir şey olmaz.
Sinek.
Nerede?
Uçtu.
Bir şey olmaz sinekten ya. Sinek uçar gider. Hı.
Evet.
Asya için artık tırmanmak çok kolay.
Aa, uçak sesi.
Uçak sesi mi geliyor? Tamam anneciğim, hadi çık bakalım.
Ay, ayağım şakıştı.
<laughs> Ayağım mı sıkıştı? He, son. Evet çıktı. Asya yine çıktı.
Ey.
Yine aynı yerden mi kayacaksın yoksa maviden mi kayarsın?
Anne yerden.
Aynı yerden. Hadi kay bakalım.
Bak ben yine evime çıktım.
Sen yine evine çıktın. Hadi gel.
Evim çok güzel.
Evet. Kapalı. Çatısı var, değil mi?
Evet.
Kapısı var.
<laughs> Orası ne?
Bak burası balkon.
Balkon mu?
Balkon.
Balkon da çok güzelmiş.
Bak yüksek bir ev.
Evet, yüksekte. Kaçıncı kattasın?
Evet.
Kaçıncı kattasın sen?
Evet.
Evet. <laughs> Galiba bir ikinci kattasın. Üçüncü katta mısın yoksa? Hmm, evet, şöyle bir, iki, üç, hatta dördüncü kattasın sen.
Evet.
Vay, çok yüksekte oturuyorsun ya.
Ne?
Bayağı yüksekte oturuyorsun.
Kay, böyle kaydı.
Bu sefer güzel kaysaydın ya annem.
Hayır.
Neden? Ay nasıl yattın öyle ya? <laughs> Hadi gel. Geldin. Nasıl kaydın annem öyle? Çok komiksin.
<laughs> Yere düştüm ya.
Ha?
Evet.
Evet, Aslı şimdi ata gidiyor. Hadi bakalım.
Sonra da dönme dolaba.
Sonra da dönme dolaba. Hı. Dıgıdık dıgıdık yap. Dıgıdık dıgıdık de sen kendin.
Dıgıdık dıgıdık.
Dıgıdık dıgıdık. Şimdi dönme dolaba. Yavaş.
<laughs>
<laughs> Hadi döndür bakalım.
Çok hızlı.
Hızlı döndür. Dönüyor Asya, dönüyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.